Filantropi deyince hemen gittim sözlüğe baktım.
Evet, evet. Sözlüğe bakıyorsun, ne görüyorsun? İnsanı görüyorsun.
İnsanı görüyoruz. Dedim ki yani insan sevgisi, doğa sevgisi, insan sevgisi şu anda burada bir potada birleştireceğiz sanırım.
Evet, insan sevgisini. Birleştiririz. Ama ben her şeyden önce bir hoş geldiniz demek istiyorum.
Tabii.
Hepiniz Sabancı Center'a bugün hoş geldiniz. Salonda dolu dolu çok paydaşımız var bizim bugün. Bir tarafta sivil toplumdan arkadaşlarımız buradalar. Adımızı taşıyan okullardan gençler varlar. Bursiyerlerimiz buradalar. Akademisyenler bizimle. Kamudan çok sayıda temsilci var. Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Ve filantropi nedir? Nereden çıktı?
Evet.
<laughs> Bu kelime de nedir?
Bir önce oradan başlayalım. Ben şimdi buraya gelince dün de arkadaşlarla konuşurken ya ben böyle düşünüyorum ama dedim salondaki insanlar bu konuda bilgileri vardır.
<laughs>
Ben yanılmış olabilirim. Çünkü o kadar fazla doğadayım ki insandan, doğadan, şehirden çok koptum.
Evet. Evet.
Bu ekosistemden çok koptuğum için ben belki duymadım dedim ama bir filantropi yine sizden.
Ama zor bir kelime olduğu doğru.
Evet.
Şöyle, tabii sözlük diye bakınca Yunanca'dan gelen iki kelimenin birleşmesinden filos ve antropos, insan ve sevgisi ve filantropi diye geliyor. Özünde insan sevgisi var ama ne demek? Hayırseverliğin daha stratejik halini düşünün. Diyelim ki bir sosyal fayda yapmak istiyorsunuz. Neler verebilirsiniz? Sevgili Güven, senden yola çıkarsak, sen bir sosyal fayda, bir gönüllülük yapmak istiyorsun. Ne verebilirsin? Uzmanlığını, yılların tecrübesini, çevreni, belki maddiyatını da verebilirsin ama diğerleri çok daha kıymetli. Dolayısıyla böyle varlıklarından ama sadece maddiyatla olmayan, içinde daha zengin bir kompozisyonun olduğu varlıklarından herhangi bir sosyal fayda için gönüllü olmanın daha stratejik, daha genişletilmiş, daha güncel hali gibi düşünebilirsin.
Ben daha önce bu tür kurumların bazı konferanslarına katıldım. Genellikle hep insan odaklı çalışıyorlar.
Evet.
Doğa son zamanlarda ilgi alanlarına girmeye başladı.
Evet.
Sizin yanılmıyorsam 4 yıl önce bir farkındalıkla bu işe başladınız.
Evet.
Ya vakıf olarak bu 4 yılda ne yaptınız, nereye geldik?
Çok doğru.
Yani sizin buradaki rolünüz, yeni düzendeki rolünüz ne olacak?
Nedir?
Çünkü her şey değişiyor. Çünkü sonucunda insan, doğa varsa insan var.
Evet.
İnsan yoksa hiçbir şey yok.
Evet.
Bu bina bir anlamı yok.
Evet. Evet.
Biz var, biz olmadığımız zaman bir anlamı yok. Neler yaptınız, neler yapacaksınız?
Ya esasında biz de böyle 4 yıl önce, şöyle söyleyeyim en başta, tabii vakıf olarak Çok sayıda platformda yer alıyoruz. Yani uluslararası alanda da çok sayıda platformun üyesiyiz, toplantılarına katılıyoruz. O anlamda dünyada kendi sektörümüz ne konuşuyor, buna çok yakından şahit oluyoruz. Ve iklim çok uzun zamandır konuşuluyor. Her toplantının değişmez gündemi. Bu network'ün içerisinde biz var olurken ilk F20 platformuyla tanıştık. Türkiye'den bizi davet ettiler. Gelin üye olun ve iklim konusundaki farkındalığınız artsın, Türkiye'yi temsilen siz de bir köprü görevi görebilirsiniz diye. Biz öyle bir üyelikle başladık. Gerçekten o üyelik bizi daha fazla şey okumaya, daha fazla şey duymaya doğru ilerletti. Arkadaşlarla oturduk, dedik ki biz kendimiz bir yol haritası yapsak, kendimiz, yani işlerimize tek tek baksak, her işin acaba iklime saygı, iklime farkındalık, iklime bir şey, iklim değişikliğine bir katkı verebilmek adına bir şey yapabilir miyiz? Gerçekten o kadar basitçe biz ekip olarak oturup baktığımızda bir sürü şey bulduk yapabileceğimiz. <clears throat> Bunları arka arkaya yaptık ama çok da bir şey yaptık mı emin yani öyle bir hani ya biz de çok yaptık harikayız noktasında değildik. Biz bunları ufak ufak anlatmaya başlayınca özellikle uluslararası platformda dediler ki ya siz ne kadar çok şey yapmışsınız. İşte böyle zaten yani başlıyorsun ufak ufak kendinden başlıyorsun, yaptıklarına bakıyorsun, daha farklı ne yapabilirim diye bizi iyi örnek olarak lanse etmek istedi çok sayıda uluslararası paydaşımız. Biz de böylelikle kendimizi bu yolculukta gerçekten ilerleyen, hatta son bir ay içerisinde filantropi alanındaki uluslararası iklim taahhüdünü ilk imzalayan olarak bulduk. Bunlar ne demek oluyor? Biraz daha açayım altında. <clears throat> İşlerimize baktığımızda mesela bir film seyrettik açılışta. O bizim kültür sanat alanındaki işlerimizden bir tanesi, kısa film yarışması. Hemen temayı değişen hayatlar, değişen iklimler diye koyduk. O kadar farkındalık dolu kısa film izledik ki bu da çok etkiledi. Seni de biliyorum izlediğinde. Bu filmden çok daha fazlasını izledik ve gözlerimiz açıldı. Bunlar mı bizi bekliyor? Gerçekten mi? Olur mu? Çünkü gördüğün filmlerdeki her şey esasında daha sonra gerçekleşiyor. İklimde de çok şey gördük. Sonra bir kitap serisi başlattık. Çocuk kitabı ilkokul seviyesinde, İpek ve kardeşlerine de verelim ondan. Adı Popuduk, 5 kitabı hayvan sevgisi, hayvan hakları, barınaklar, işte sirkler, parklar.
5 tanesi de çevre. Bu 10 kitabı tüm Türkiye 100 binden fazla ücretsiz olarak tüm Türkiye'ye gönderdik. Niye? Çok daha küçük yaşlarda farkındalığın artarsa işte o gördüğümüz bütün o vahşet olaylarının olmayacağını ümit ediyoruz veya çok çok daha az olacağını ümit ediyoruz. O seri devam ediyor, yaygınlaşıyor. İstanbul'un tüm devlet okulu ilkokullarının kütüphanelerine gitti. İnşallah yeni senede tüm Türkiye'nin devlet okullarına gidecek. Mesela o bizim yine yaptığımız işlerden bir tanesi oldu. Seminerin teması, bu taahhüt diyor ki imzaladığımız taahhüt. Öğren, öğrenmeye devam et. İklimle ilgili öğrenme sürecini durdurma ve paylaş. Şimdi bugün biz burada konukları bir araya getirdik. Bu konuda hem farkındalıkları arttırıyor olacağız hem de bir sürü bilgiyi paylaşıyor olacağız. Paylaşmak, öğrenmek, kendi yaptıklarına bakmak, şeffaf olmak hep bu taahhüdün içinde. Girdiğin anda daha daha bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Hadi dedik bu sene teması seminerin tamamen iklim olsun. Veya 2 yaz önce biliyorsun çok büyük yangınlar, afetler bütün bir yaz boyunca yaşadık. Biz hemen orada bir afet fonu kurduk. Allah'a çok şükür o günden sonra da kullanmadık onu. O kadar büyüklükte bir şeyle karşılaşmadık. Bunlar hep yaşarken eğer ki farkındalığın varsa ortaya çıkıyor. Belki bunların içerisinde en güzellerinden bir tanesi de hibe programı. Hibe programının bir alt temalarından birinde iklim değişikliğiyle mücadele temasını koyduk. Geçen sene de ilk projeyi desteklemeye başladık. Şu anda iklim alanında bir projeyi hibeyle destekliyoruz ve bundan sonra o program hep iklim alanında proje desteklemeye devam edecek.
Yani sizin buradaki dokunuşunuz yani direkt doğaya değil, aradaki aktörlere, STK'lara, bu konuda çalışacak olanlara dokunuşlarınız.
Tabii, tabii. Direkt doğaya değil. Oluyor bizim de Cumhuriyet Seferberliği'nde gittiğimiz, direkt kendimizin de ellerimizle okullarda yaptığımız etkinlikler ama onun çok ötesinde yapabilme halimiz var kurumsal olaraktan. Tüm Türkiye olaraktan farkındalığımızı arttırabiliriz, taahhütlerimizi verebiliriz. Yani diğer kurumlar da taahhütlerini vermek, taahhüt vermek çok büyük bir şey değil. Aman taahhüt verdim şimdi ne yapacağım değil. Esasında çok başlangıç noktası ama insanı çok geliştiren, ilerleten bir nokta. Dolayısıyla biz bu yolda ne kadar çok kendimize katabilirsek, kurum, kişi, o kadar mutluyum.
Tabii STK'larda mücadele etmesi için STK'lardaki arkadaşlarımızın çoğu öyle çok maddi durumları iyi olan insanlar değil. Onların mücadele vermesi için desteğe gerek var. Bazen aldıkları desteği de eleştirenler oluyor. Hiç destek almasanız hiçbir şey yapamazsınız. Dediğim gibi o yüzden ortak payda gerçekten çok önemli. Zaten birazdan bunu da konuşacağız. Konuklarımız var.
Dinleyeceğiz.
Gençlerimiz var. Onlara bir şey demek ister misiniz? Genç aktivistlerimiz var burada.
Ya hepimiz onları, evet, İpek'ten sonra tanıştık, panelde de izleyeceğiz.
İpek'ten sonra.
Ne diyeyim, dünyada büyük bir genç nüfus var. 1.8 milyarmış toplam gençler. Hem çok cesurlar, ataklar, kafaya koydukları zaman bambaşka oluyorlar. Bu alanda da görüyoruz, gençlerin çok aktif olduğunu gözlemliyoruz. Merak ediyorum ben de panelde ne söyleyeceklerini. İyi ki varlar. Hep beraber iyi ki varız, iyi ki varız. Çok daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Niye olmasın?
Çok teşekkür ederim. Hem ortak paydada buluştuk, bir yere geldik, böyle bir seminer düzenlediğiniz için. Ama hep ben şey derim, bu 5 Haziran Dünya Çevre Günü, yüzlerce davet geliyor. Diyorum niye 5 Haziran bir yılı Dünya Çevre Günü yapalım ya da 2 yılı Dünya Çevre Yılı yapalım ki daha fazla konuşalım.
Evet. Kesinlikle.
Umarım daha fazla konuşma fırsatını buluruz.
Konuşuruz.
Çok teşekkür ediyoruz size.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
<laughs>